Burada yer alan bilgiler Eskripto YouTube kanalı tarafından genel bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmakta olup herhangi bir yatırım aracının alım-satım önerisi ya da getiri vaadi olarak yorumlanmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan bu içerik genel anlamda bilgi vermeyi amaçlamakta olup, bu içeriğin müşterilerin ve diğer yatırımcıların alım-satım kararlarını destekleyebilecek yeterli bilgileri kapsamayabileceği dikkate alınmalıdır. Bu sayfalarda yer alan çeşitli bilgi ve görüşlere dayanılarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan Eskripto YouTube kanalı sorumlu tutulamaz.
Ortalığın elli altı olduğu bir dönem başladı. Ayı geliyor diyenleri boş ver sen. Onlara tamam de geç.
Tamam tamam.
Al bu ne? Dilenci trendini kırdı, ayakta zor duruyor. Şunun tipe bak. Yapıya bak. Şuraya bak. Ya şunun tipe bak tipe. Şu grafik var ya, ömrümüzü yedi ömrümüzü. Artık uyan uyan. Artık uyan. Kalk kalk kalk. Sosyal medyada ne gördüğün umurumda değil. bin üç yüzde aldım duruyor. iki bin iki yüzde aldım duruyor. Ve ben Ethereum'un çok sert bir şekilde Bitcoin'in doygunluğundan sonra hareket edeceğini düşünüyorum. Net. Öndeyiz. Çok öndeyiz. Çok çok yetişemezler. Hepiniz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Bir saniye. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bizim kameraya ne oldu? Hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Kusura bakmayın. Kamerayla ilgilenip hemen geliyorum. Bir saniye. İşi bıraktı kamera demiş. <laughs> Bir saniye dur bekle bakalım. Bir saniye dur bekle. Hı. Kamera işi bıraktı demiş. <laughs> O da pes etti artık diyen var. Buradayım, geldim, biraz da açarız kamerayı. Kameraya ne oldu? Chat bu hal ne? Bir saniye hemen geliyorum. Bir saniye.
Bir saniye, bir saniye hemen geliyorum. Bir saniye. Kameranın neyi var? Bir saniye. Elini eteğini çekti diyor. Hoca longa döndü diyen var. Bir saniye. Bizim kameramıza ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Kameraya ne yaptınız? <laughs> Artık Mac Pro'ya geçme zamanın geldi demiş. Bir şey söyleyeceğim. Evet. Tekrar deneyelim. Kameraya ne oldu gerçekten? Yok, gitti. Neyse bu yayın kamerasız olsun. Buna bakmak lazım. Tekrar deneyelim. Yok. Kamera gitti. Başı sağ olsun hocam diyor. Neden beyaz gösteriyor? Kameranın ayranı döküldü hocam diyen var. Chat kameraya ne oldu? Yayını kapatıp açman mı lazım? Reis o işte şimdi kim uğraşacak ya? O işte şimdi kim uğraşacak ya? Bir saniye şöyle bir kamera aygıtı eklemeyi deneyelim. Yok, beyaz çıkıyor. Niye beyaz? Beyaz çıkıyor, beyaz.
üç dakika bekleriz hocam diyen var. Aç kafa kafasına vur. Türk işi diyen var. Kamera bağlantısını bilgisayardan e, çıkıyorum ama olmuyor. Neden? Şaka yapmıyorum. Kamera gitti. Chat kamera gitti. Yeni kamera mı alacağız? Kamera bile şortla diyor. <laughs> Kamera nerede kamera? Alo bak şimdi beyaza döndü. Biraz bekleyin belki gelir. Kamera Ethereum pay almış diyor. Şöyle bakalım. Yok kamerada sorun var. Yayına girmeden yoktu. Neden? Kamera en azından güzel bir yatırım aracı demiş. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, sohbete, sohbete yanıt önceliğini açtım, haberiniz olsun. Artık piyasa dump'tayken şimdi kamerayla ben yarın uğraşırım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an bu yayını kamerayla uğraşmaya ayıramayız. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, yayına yayına önceliği, sohbet önceliği, aynı zamanda piyasalar çökerken sürekli e, ya tuhaf tuhaf insanların geldiği olayı bitirdik. Artık arkadaşlar elli T L'lik grubu açtık, haberiniz olsun. Katılmak isteyen katılabilir. Piyasa ani dump, ani yükselirken piyasaya gelen ya da bizim çete gelen entel dantel tipleri çekmektense artık şunu tarif edeceğiz. Piyasaya entel dantel tipleri çekmektense sohbet direkt katıla çevireceğim. Haberiniz olsun. Almak topluluğa destek gibi düşün. Anlatabiliyor muyum? Aylık elli T L, günlük bir T L. Bak kameraya takıldım şu an, gıcık oldum ben buna. Gerçekten gıcık oldum buna ben ya. Buna inanılmaz gıcık oldum. on liraya alırım demiş. Yani arkadaşlar siz bilirsiniz, almanız önemli değil. Sizin kararınız bu tamamen. Ama şunu açıklıkla söylüyorum. Piyasada ani dump geldiğinde artık tuhaf tuhaf e, bin x'çilerin coin şillediği tipleri çekmekten yorulduğumuz için direkt sohbeti katıla kapatacağım. Bunu söylüyorum yani şimdiden. Haberin olsun. Chat hızlı aktığında işte önceliğim falan filan var ya. Piyasaya dönelim. Piyasaya dönelim arkadaşlar. Katılla paylaştığım AVAX setup'ında long'dayım. Şunu göstereyim.
Kar realize ettim. Fena bir tepki gelmedi. Katılı soran da çok arkadaşım oluyor. Katıla setuplar böyle arkadaşlar. Bakın burada ne yazıyor? Yani Türkçen varsa bak bu kırmızı banttan bir ok işareti çekmişiz. Diyoruz ki burası güçlü bir demant, yani destek bölge. Kurumların devreye girdiği, kurumlar ne demek? Yani şu bölge demek. Balinaların devreye girdiği. Bu bölgenin altına tek mumla geçileceğini düşünmüyorum. Burada gelecek bir tepkide market yapısı takip edilmeli. Ve altı stoplu pozisyon denemek istediğim bölge yazmışım. Geldi, denedim. Bu kadar basit. Bu bölgenin L B olduğunu belli ediyoruz. Kırılması gereken direnci de yazıyorum. Yani daha ne isteyebilirsin ki? Hocam dört video koymuşsun elli T L'lik. Evet. Yıldız alanlar bu arada bütün eğitimi izleyebilir kanaldaki. elli T L bilmiyorum. Bilmiyorum yani. İsteyen alabilir, istemeyen almaz arkadaşlar. Şunu açık ve net bir şekilde dile getiriyorum ama bak tekrar söylüyorum. Chat rayından çıkıyor bazen, farkındasınız. Tuhaf tuhaf yorumlar geliyor. Yorumlar geldiği gibi katılı sohbeti direkt katıla çekeceğiz, haberiniz olsun. Bilmiyorum, bence ücreti de çok ideal tuttum. Ücret pahalı diyenler bir yazsın. Neden on sent değil diyenler iki yazsın. elli T L'ye sigara alınmaz hocam, yükselt demiş. Yok ya, topluluk yani o amaç orası şey yani. Ee, o amaç şey arkadaşlar. Amaç oradaki görüntü şey yani hem e, gazete aboneliği gibi düşün. Günlük bizim community, gerçek kitle alsın. Onun harici e, kendileri bilir yani. Anlatabiliyor muyum? MacBook Pro mu alalım? Benim yeni bir kamera sipariş etmem gerekiyor galiba. Evet, o zaman bir, bir saniye. Telegram'da ayrıcalıklı grup var mı? Yok. Grafik grubuna yok. elli T L yok maalesef ki. Akın Bey abartmayalım işte. Burada istediğiniz sohbeti ediyorum. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Fiyat ne kadar ki? elli T L. <laughs> Pide alma katıl al demiş. Doğru. Pahalı değil hocam. İnsanların psycholoğu tuhaf. Sen ne peşindesin? İnsanlar ne peşinde? Kıymet bilmiyor bazı tipler. Kesinlikle. Sizi kamera elli T L'yi beğenmedi demiş. Rukiye Hanım hoş geldiniz. Bence bütün bütçeye uygun. Katılı pahalı görüyorlardı. En azından artık chatte community yani asıl kitle hem yorum yazarken grafiklerini daha rahat görürüz. Hem de topluluğa destek gibi düşün. Bana destek olmak isteyen alsın, istemeyen almasın. Chat kamera için bir bağış butonu açalım mı? <laughs> Fiyat sembolik. Kesinlikle katılıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Kameraya ne oldu? Bak bu işin şakası yok. Ben çok tutulurum böyle şeylere. Çay var tabii ki. Bence yayıncılıkta aldığın en doğru karar hocam demiş. Ufuk Bey yani sizin gibi birisi bunu söylüyorsa ne mutlu. Arkadaşlar Ufuk Bey'in kibar davrandığına bakmayın. Kendisi de ünlülerle takılan bir e, katılımız.
Abo, daha katıl hediyeliği açılmadı. Evet. Dump yedi kesinlikle. Ruhlar alemi çıktı hocam diyor. Nazara geldik. Doğru arkadaşlar, bu ne? Bize kimin nazarı değdi yine ya? Bak durduk yere yayından önce görüşmede gayet çalışıyordu. Bir şey geliyor tamam da kamera ne alaka? Benim bilgisayarımda kamera ne alaka? Şuna bak, olmuyor bir türlü <laughs> beyaz ekran. Son bir kez daha deniyorum şansımızı. Deniyorum şansımızı. Şu an kamerayı açmıyor bile sistem. Neden? Deneyelim. Tak çıkar kamerayı diyor. Ya seni mi kıracağım ya? Seni mi kıracağım? Yok. Hocam kamera ayran gösteriyor diyor. <laughs> Sizi seven çok hocam. Nazar ondandır demiş. Bakalım kameramızı açalım. E tamam, bilgisayarda veriyor görüntü şu an. Hayır, bilgisayarda görüntü veriyor kamera olarak açtığımızda. Burada niye vermiyor? Bir saniye ya. Ben tutuldum buna, bir saniye. Şunu gizle. Ee, bir saniye bekle bekle. Video yakalama aygıtı de. Ben geldim. Chat bir şey söyleyeceğim. Nasılsınız? Ben geldim. Nasıl? <laughs> Ben geldim ben. E tamam, o zaman bu da verir. Hayır, eskisi vermiyor bak. Ben geldim. Orası hala beyaz. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu arada bunu nasıl yan çeviriyorduk? Bir saniye. Ne oluyor? Bir saniye, bir saniye. Durun bir saniye. Halledeceğiz, halledeceğiz. Sakin ol. Her şeyi hallettiğimiz gibi bunu da hallederiz. Dur, sakin ol. Bir saniye bekle. Bir saniye bekle, bunu da halledeceğiz. Her şeyi hallettiğimiz gibi bunu da hallederiz. Dur, sakin ol, bekle. Sakin ol. Atarlanmana gerek yok hemen. Bence bu sefer oldu. Bence bu sefer oldu. <laughs> İçine üç harfli kaçtı diyor. Bununla olmuyor, tamam. Şunu, şunu silelim. Ya bak gece gece uğraştığımız işe bak ya. Bir saniye dur dur. Yok chat. Baksan yanıp yanıp sönüyor. Bunda bir sorun var, anlamadım. Bununla sonra ilgilenelim. Yayından sonra ben buna bir bakayım. Yayından sonra ben buna bir bakayım. Yan masadan dönerli, dönerli kamera göndermişler hocam diyor. Doğru.
Tak çıkart düzelir hocam diyor. Ya bizim e, insanımız ne kadar düz mantık, süper ya. Hocam sistem likit oldu diyen var. Kamerayı bir açıyorsunuz. Hocanın yanında Vitalik ne yaparsınız diyor. Yok. Yok artık. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, bu yeni getirdiğimiz olayı nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar? Mesela e, çok fazla e, bir şey söyleyeceğim. Düşünceniz neler? Bir saniye arkadaşlar. Şunu çok söyleyen var. Kırmayalım. Tamam arkadaşlar. Bekleyin. Çıkartıp başlar takıp geliyorum. Bekleyin. Bakalım işe yaradı mı? Evet. Yok, yine yaramamış. Çıkartma takma sesi geldi diyor. Doğru. Doğru. Çıkartma takma sesi doğru. Bir saniye. Ben chat şu an gördüğüm görüntüde e, maalesef ki düzelmedi. Nasıl yapacağız bu işi? Bu işi nasıl yapacağız? Yorumları alalım. Yorumları alalım. Bir saniye. Yok, düzelmedi. Yeni ekleyelim bir saniye. Yok. Buna yayından sonra bir bakayım ben ya. Tamam tamam, yayına dönelim de. Hocam kullandığın canlı yayın programı YouTube'la e, çakıştı diyor. Olabilir. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Yayını kapatıp baştan açalım mı? Yayını kapatıp baştan aç diyenler kimler?
Olur mu? Tamam. Arkadaşlar bir yayını kapatalım. Kamerayı kır hocam diyor. Yok. Yayını kapatalım, baştan açalım. Topluluk tarafındaki, topluluk tarafındaki Telegram'ı takip et. iki dakikaya tekrar yayındayız. Ayrılmadan da beğenmeyi unutma. Bir saniyeni ayır ve beğen. Teşekkürler. Hadi görüşürüz.